Merhaba sevgili gençler, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Kimya ve elektrik konusuna bugün de devam edeceğiz. Evet, bugünkü konumuz standart elektrot potansiyelini etkileyen faktörler diyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ben. Standart elektrot potansiyelleri biliyorsunuz sıcaklık yirmi beş santigrat derece ve basınç bir atmosferken ölçülüyordu ve çözelti derişimleri de birer molar olarak alınıyordu. Peki standart elektrot potansiyeli neye bağlı? Bir, ortam sıcaklığına bağlı, çözeltilerin derişimine bağlı. Eğer elektrotlarda gaz kullanılmışsa ki genelde biz hidrojen gazı kullanıyoruz, e, basınca bağlıdır diyoruz. Onun dışında elektrodun kütlesine, boyutuna veya e, sabit derişimde çözelti hacmine bağlı değildir. Şimdi bunları sırasıyla incelemiş olalım. Evet, derişim etkisine bakalım sevgili gençler. Şimdi şöyle bir pilimiz var burada. Çinko ve bakırdan oluşan bir pilimiz var. Şimdi eğer e, elektrot potansiyellerine bakacak olursak biz indirgenme pil potansiyelleri verilmiş bunların. İndirgenme pil potansiyeli büyük olan biliyorsunuz indirgeniyordu. O zaman bakır indirgenirken çinko ne yapacaktır burada? Yükseltgenecektir. O halde çinko anot, yükseltgenmenin olduğu yere biz ne diyorduk? Anot. İndirgenmenin olduğu yere ne diyorduk? Katot diyorduk. Eğer ben bu iki denklemi taraf tarafa toplayacak olursam bana neyi verecektir? Pil denklemini verecektir. Eğer hatırlıyorsanız biz pil denklemlerini şematik gösterimde şöyle yapmıştık. Şematik gösterim olarak da çinko diyorduk. Çinko artı iki suda şöyle çift çizgi ne diyorduk sonra? Bakır artı iki, bakır artı iki suda dedik, bakır katı diyeceğiz. Yani çinko ne yaptı? Yükseltgenmiş oldu, bakır indirgenmiş oldu. Biliyorsunuz önce anotu yazıyorduk şematik gösterimde. Şu çift çizgi tuz köprüsünü ifade ediyordu. Daha sonra da katotu yazmış oluyor idik. Bu da şematik gösterim idi. Şimdi şöyle demiş bize. Derişimin pil potansiyeline etkisini inceleyeceğiz. Eğer önceden hatırlıyorsanız biz Nernst eşitliğini vermiştik size. Nernst eşitliğinde genelde şu değeri sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki, sıfır nokta sıfır altı alıyorduk. N değeri neydi? Alınan verilen elektron sayısıydı. E sıfır pil aktiflik farkından dolayı ölçülen pil potansiyeli, standart şartlardaki pil potansiyeli log Q C veya K diyorduk, her neyse fark etmez. Bu da neydi? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi. Tabi biliyorsunuz ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimini yazarken saf katı ve sıvılar ne yapılmıyordu? Bu ifadede yer almıyordu. Dolayısıyla ben eğer bu pil için Q C değerini yazacak olursam ne olacaktır? Çinko artı ikinin derişimi bölü ne diyeceğiz?
Çinko artı ikinin derişimi bölü bakırın bakır artı iki iyonlarının derişimi diyeceğiz. Biliyorsunuz şuradaki saf katılar ne yapılmıyordu? Yazılmıyor idi. Dolayısıyla bu şu demektir. Ee, ürün veya girenlerden herhangi bir tanesinin derişiminin değişmesiyle şuradaki bizim pil potansiyelimiz ne olacaktır? Pil potansiyelimiz değişecektir. O halde şimdi bunları tek tek incelemiş olalım. Şöyle diyoruz birinci olarak A yarı hücresine saf su eklenirse pil potansiyeli nasıl değişir? Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Herhangi bir etkiden dolayı, herhangi bir etkiden dolayı dengemiz sağ tarafa doğru kayıyorsa, dengemiz ürünlere doğru kayıyorsa E sıfır pil ne olacak? Artacak. Tekrar edelim. Eğer denge sağa kayıyorsa herhangi bir etkiden dolayı E pilimiz ne olacak? Artacak. Eğer dengemiz sola kayıyorsa E pilimiz ne olacak? Azalmış olacak. Etki ne olursa olsun fark etmez. Şimdi biz ne yaptık burada? Bu çözelti içerisinde biz su ilave ettik A yarı hücresine. Yani şu kısma ne yaptık? Su ilave etmiş olduk. Peki biz şunu demiş miydik? Molarite eşittir neydi? N bölü V'ydi. Eğer ben buraya su ilave edersem hacim artar. Hacim artarsa A kabındaki çözeltinin derişimi azalır. Peki A kabında kim var? Çinko artı iki iyonları var. Yani bizim pil denklemimizde bizi ilgilendiren burada kim vardır? Çinko artı iki iyonları vardır. Eğer bunun derişimi azalırsa, derişimi azalırsa ne olacaktır? Sistem bunun derişimini artırmak için biliyorsunuz Le Chatelier prensibine göre ne diyorduk biz? Eğer siz denge halindeki bir sisteme dışarıdan herhangi bir etkide bulunursanız sistem bu etkiyi en aza indirecek şekilde hareket ediyordu. Siz burada çinkonun derişimini azaltırsanız sistem bunu artırmak için ne yapacaktır? Sağ tarafa doğru kayacak. E ne dedik biz? E, pil denklemimizde yön sağa doğru ise pil potansiyeli ne olacaktı? Artacaktı. O zaman buradaki hücre potansiyelimiz veya pil potansiyelimiz artar diyoruz. Evet. İkinci olarak B yarı hücresine saf su ilave edilirse. Yine bakın burada B yarı hücresinde kim var sevgili gençler? Bakır artı iki iyonları var. O zaman şöyle diyorum ben. Eğer ben buraya su ilave edersem molarite eşittir neydi? N bölü V'den. Su ilave ettiğim zaman hacim ne olur burada? Artar. Hacim artarsa derişim ne olur? Bakır artı iki iyonları derişim azalır. Yani şuradaki bakır artı iki iyonları derişimi azalmış oldu. O zaman sistem bunu artırmak için ne yapacaktır? Sol tarafa doğru kayacaktır. O zaman ne diyeceğim ben? Sistem sola doğru kayarsa pil potansiyelimiz ne oluyordu? Azalıyor idi. Geldik üçüncü maddemize. Şöyle diyor.
A yarı hücresine bir miktar çinko nitrat katısı ilave edilirse, sevgili gençler biliyorsunuz nitrat tuzları genelde iyi çözünen tuzlardı. Eğer ben A kabına çinko nitrat katısı ilave edersem ne olacaktır? Bunu ilave edip çözersem, çözeltideki çinko artı iki iyonları derişimi artmış olacak. Dolayısıyla eğer bunun derişimini ben artırırsam, çinko artı iki iyonları derişimi, sistem bunu azaltmak için ne yapacaktır? Sol tarafa doğru kayacaktır. Sistem sol tarafa doğru, yani girenlere kayıyorsa pil potansiyelimiz ne olacak? Azalacak diyoruz. Dördüncü olarak B yarı hücresine bir miktar bakır nitrat ilave edersek. Eğer biz buraya bakır nitrat ilave edip çözersek ne olur? Bakır nitrat çözündüğü zaman buradan bakır artı iki iyonları derişimi gelmiş olacak. Bakır artı iki iyonları derişimini artırmış oluyoruz dolayısıyla biz. Siz bakır artı iki iyonları derişimini artırırsanız sistem bunu azaltmak için ne yapacaktır? Ürünlere doğru kayacaktır. O halde sistem ürünlere doğru kayarsa pil potansiyelimiz ne olur? Artar diyoruz. Evet. Beşinci olarak şöyle demişiz. B yarı hücresine sıfır nokta bir molarlık bakır iki klorür çözeltisi ilave edilirse. Şimdi şuna bakalım biz. B yarı hücresinde bir molarlık bakır artı iki iyonları var. Biz derişimi daha az olan bir bakır artı iki iyonları çözeltisi ilave edersek, dolayısıyla kaptaki bakır artı iki iyonları derişimini biz ne yapmış oluruz? Azaltmış oluruz. Bakır artı iki iyonları derişimi azalırsa sistem bunu artırmak için sola kayacaktır. Sistem sola kaydığı için de pil potansiyelimiz ne olacak? Azalmış olacak diyoruz. Altıncı olarak A yarı hücresine bir miktar potasyum sülfür katısı ilave edilip çözünürse. Sevgili gençler şöyle bir durum var. Potasyum sülfür biliyorsunuz K artı ve S eksi iki şeklinde iyonlarına erişir. Tabi burada şunun verilmesi lazım. Biz bunu A kabına ilave ediyoruz. Çinko sülfür az çözünen bir tuzdur. Bu parantez içinde size bilgi olarak verilir. O zaman ben şunu yapacağım. Buraya ben potasyum sülfürü ilave edersem buradan K ve S eksi iki iyonları gelir. Şuradaki çinko ile şuradaki S iyonları birleşerek ne olur? Dibe çöker. Bu da şu demektir. Ortamdaki çinko artı iki iyonları derişiminin azalması demektir. Çinko artı iki iyonları derişimi azalırsa ne olur? Sistem bunu artırmak için ürünlere doğru kayacak. Dolayısıyla pil potansiyelimiz ne olacak? Artmış olacak. Bir diğeri, yedinci olarak B yarı hücresine bir miktar potasyum sülfür ilave edilirse, buraya yine K iki S ilave edeceğim. Yine parantez içinde şu bilgi size verilir. Bakır sülfür az çözünen bir tuzdur diye.
Bu bilgi size verilir. O zaman şöyle diyeceğiz biz. Buradan gelen S iyonlarıyla, sülfür iyonlarıyla şuradaki bakır iyonları birleşip ne olur? Dibe çöker. Bu da bakır artı iki iyonları derişiminin azalması demektir. Eğer bakır artı iki iyonları derişimi azalırsa sistem bunu artırmak için ne yapacaktır? Sola doğru kayacaktır. Bu durumda pil potansiyelimiz ne olacak? Azalmış olacak diyoruz. Evet, sıcaklık etkisini inceleyelim. Sevgili gençler, öncelikle şunu unutmayalım. Ee, bu reaksiyonlar biliyorsunuz pil tepkimeleri hani kendiliğinden gerçekleştiği için galvanik piller, bunlar istemli olaylardır ve e, tepkimelerimizin hepsi nedir? Egzotermiktir. Yani ısı veren olaylardır. Şöyle şuralara ısıları ekleyelim. Ben şöyle diyorum. Sıcaklığı artırırsak ne olur? Sıcaklığı artırırsak. Yine Le Chatelier prensibine göre ne yapmış olduk biz? Eğer ben sıcaklığı artırırsam, yani şöyle düşünebilirsiniz, sanki ortama ısı ilave ettiğiniz gibi düşünün. Siz bunu ilave edince sistem bunu azaltmak için ne yapacaktır? Sola doğru kayacaktır. Dolayısıyla sistem sola doğru kayarsa pil potansiyelimiz ne olur? Azalır diyoruz. Zaten öyledir sevgili gençler. Yüksek sıcaklıkta pillerin verimi düşük olur diyoruz. Ama düşük sıcaklıkta ne olur? Pil verimleri daha fazla olur. Genelde ne yapıyorduk biz? Mesela küçükken oyuncaklarımızın pili bitecek gibi olduğu zaman ne yapıyorduk? Bir miktar buzdolabına koyuyorduk. Ee, biraz daha ömrünü uzatmış oluyor idik pilimizin. O zaman şöyle diyeceğim ben. Sıcaklığı düşürürsem ne olacak? Bakalım. Sıcaklığı düşürürsek şöyle düşünebilirsiniz. Ortamdan ısıyı çekmiş gibi düşünün siz. Siz ortamdan ısıyı çekerseniz sistem bunu oluşturmak için ne yapacaktır? Sağ tarafa doğru kayacak. Sistemin sağ tarafa doğru kayması demek E pilin ne olması demektir? Artması demektir diyoruz. Evet, basınç etkisi. Eğer ortamda gaz varsa ne olacaktır? Ee, basıncın da pil potansiyeline bir etkisi olacaktır. Bakın burada e, magnezyumdan oluşturan bir elektrotla standart hidrojen elektrodu verilmiş. Sistem kurulmuş. Şurada hidrojenin basıncı bakın kaç atmosfer? Bir atmosfer. Eğer ben şunu yaparsam, hidrojenin basıncını artırırsam, ortamdaki hidrojen basıncını artırırsam, bakalım. Biz bunu artırırsak sistem bunu ne yapmaya çalışır? Azaltmak için sola doğru kayacaktır. Dolayısıyla bu durumda pil potansiyelimiz ne olacak? Azalmış olacak. Eğer ben ortamdaki hidrojenin basıncını azaltacak olursam, hidrojenin basıncını azaltacak olursam, sistem bunu artırmak için ne yapacaktır?
Evet arkadaşlar, şimdi bu örneğimize birlikte bakalım.
Sağ tarafa doğru kayacaktır. Bu durumda da pil potansiyelimiz ne olacak?
Yukarıda pil şeması verilen elektrokimyasal pilin hücre potansiyeli kaç volttur denilmiş.
Artacak diyor.
Öncelikle şunu bulmamız gerekiyor. Bakın şuraya bakılacak olursa alüminyum nedir? Anot. Bakır elektrot nedir? O da katottur. Anotta biliyorsunuz yükseltgenme oluyordu. O halde şöyle diyeceğim.
Alüminyum yükseltgeneceği için bunun tersini alacağım ben. Alüminyumun yükseltgenme pil potansiyeli kaç olacak? bir nokta altmış altı volt olacak. Katotta da indirgenme olacak. Bakırda indirgenecek. Onun da indirgenme pil potansiyeli kaç olacak? sıfır nokta otuz dört volt olacak. Ben bunları toplarsam bu ikisini pilimin standart pil potansiyelini bulmuş olurum. Tabi sıcaklığı yirmi beş derece. Başlangıçtaki derişimlerinde birer molar olarak aldığımızı düşünelim. Şöyle olacaktır. İkisini toplayacak olursak pil potansiyelimiz kaç volt çıkar? Standart pil potansiyelimiz iki volt çıkacaktır. Peki şöyle yapalım. Bir de şöyle bir eşitliğimiz vardı bizim. E pil eşittir ne diyorduk? E sıfır pil Nernst eşitliğimiz vardı. Eksi şunu sıfır nokta sıfır altı alalım. Bölü alınıp verilen elektron sayısı N diyeceğiz. Çarpı logaritma Q C diyeceğiz. Peki öncelikle ben şu denklemi bir yazmış olayım buraya. Denklemimizi şuraya yazalım. Ne olacaktır? Alüminyum artı üç tane bakır artı iki. Şunun pil denklemini yazıyorum. Eşittir. Alüminyum artı üç artı ne diyeceğiz? üç tane bakır katı diyeceğiz. Şuralar suda demekti biliyorsunuz. Aqua suda. Şurası aqua suda. Şurası ne olacak? Denklemin denk olması için buranın iki olması lazım. Bakın üç çarpı iki altı elektron, iki çarpı üç altı elektron alınıp verilmiş diyoruz. Peki o halde şöyle yapacağım ben. Bunun değerlerini getirip yerine yazalım. Alüminyumu bize kaç molar vermiş vatandaş burada? Bunu bir molar vermiş. Bakırı da kaç molar vermiş? Bakırı da sıfır nokta bir molar vermiş. Biz pil potansiyelimizi, standart pil potansiyelimizi kaç bulmuştuk? iki volt bulmuştuk. Eksi diyorum sıfır nokta sıfır altı bölü alınıp verilen elektron sayısı kaç? altı. üç çarpı ikiden altı elektron alınıp verilmiş çarpı logaritma diyeceğiz. Ürünler bölü girenler. Ürünlerde kim var? Alüminyum var. Alüminyumun derişimi kaç molar? bir. birin ne diyeceğiz? Karesi. Biliyorsunuz şu üs olarak yazılıyordu. Bölü diyeceğim. Girenler. Girenlerde kim var? Bakır var. Bakırın derişimi kaç? sıfır nokta birin ne diyeceğiz? Küpü diyeceğiz. Buradan gerekli işlemleri yapalım. E pil buradan ne çıkar? iki eksi. Şurası ne olur? sıfır nokta sıfır bir çarpı logaritma kaç yazabilirim ben bunu? Şurası on üzeri eksi üç gelir. Yukarıya on üzeri üç olarak çıkar. O zaman şunu da şurayla çarpacak olursak buradan E pil eşittir iki eksi sıfır nokta sıfır üç çarpı logaritma on. Logaritma on da biliyorsunuz birdi sevgili gençler. Dolayısıyla buradan E pilimiz kaç çıkacaktır? bir nokta doksan yedi volt çıkacaktır.
Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Nikel ve kalay artı iki iyonlarının standart indirgenme yarı pil tepkimeleri ve potansiyelleri aşağıda verilmiştir. Buna göre nikel ve kalayın nikel ve kalay ile oluşturan elektrotlarda nikel artı iki sıfır nokta bir molar, kalay artı iki sıfır nokta sıfır bir molar alındığında pil potansiyeli kaç volt bulunur diyor. Öncelikle şunu yazmamız lazım. Bunlardan hangisinin indirgenme pil potansiyeli daha büyük? Bakalım. Burası eksi sıfır nokta yüz otuz altı, burası eksi sıfır nokta yirmi beş. O halde indirgenme pil potansiyeli büyük olan kimdir burada? Kalaydır. O zaman bu indirgenecek. İndirgenmenin olduğu yere biz ne diyorduk? Katot diyorduk. Yükselt, bu da yükseltgenecek bu durumda. Buna da ne diyorduk biz? Anot diyor idik. Şimdi şöyle yapalım biz. Öncelikle şunu yazmamız lazım. Anot tepkimesini yazacak olursak şöyle diyeceğiz. Nikel eşittir nikel artı iki artı iki elektron. Buradaki indirgenme yarı pil potansiyelimiz ne olacak o zaman? Artı sıfır nokta iki yüz elli olacaktır. Kalay da indirgenecek. Artı ne diyeceğiz? iki elektron eşittir S N diyeceğiz. Şu yükseltgenmeydi. Bunun indirgenmesini kaç yazacağız? Eksi sıfır nokta yüz otuz altı volt yazacağız. O zaman ben bunu toplarsam şöyle yazabilirim. Nikel, bakın alınan verilen elektron sayısı eşit olduğu için şu elektronlar gidecektir. Nikel diyeceğiz. Artı kalay artı iki eşittir ne diyeceğiz? Nikel artı iki artı ne diyeceğiz? Kalay diyeceğiz. O zaman buradan E sıfır pilimiz kaç çıkar bizim? iki yüz elliden yüz otuz altıyı çıkarırsak burası kaç olur? dört. Burası bir. Burası da kaç olacaktır? bir olacaktır. Yani sıfır nokta yüz on dört volt olacak diyoruz. Evet, şimdi bakalım. Bunu bulduk. E sıfır pilimizi. Şimdi Nernst eşitliğinde bunları yerine koymaya çalışalım. Bir de bize şunlar verilmiş bakın. Nikelin derişimini kaç alacakmışız biz? sıfır bir. Kalayın derişimini kaç alacakmışız? sıfır nokta sıfır bir alacakmışız. O zaman Nernst eşitliğinde bunları yerine koyalım. E pil eşittir diyorum. Şöyle yazalım. E sıfır pil eksi yine sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki sıfır nokta sıfır altı olarak alacağım. Bölü N çarpı ne diyeceğim? Logaritma Q C diyeceğim. Buradan E pili çekelim. E sıfır pilimiz kaçtı? sıfır nokta yüz on dört.
Eksi diyeceğim sıfır nokta sıfır altı bölü alınıp verilen elektron sayısı kaç? iki idi bakın şuradan yazmıştık. iki çarpı logaritma ne diyeceğiz? Q C. Neydi o? Ürün bölü giren. Bunun katsayısı bir bakın. Bunun katsayısı da bir. O zaman ne diyeceğiz? sıfır birin derişiminin birinci kuvveti bölü ne diyeceğiz? sıfır nokta sıfır birin derişiminin ne diyeceğiz? Birinci kuvveti diyeceğiz. Buradan gerekli işlemleri yapacak olursak E pil eşittir sıfır nokta yüz on dört eksi sıfır nokta sıfır üç çarpı logaritma şurası ne olacaktır? on üzeri eksi bir gelir buradan sıfır, yani şunu on üzeri eksi bir bölü on üzeri eksi iki yazacak olursak bu yukarı on üzeri bir olarak gelir. Bunu da buraya çarpım olarak alırız. Logaritma bir kaçtı zaten? Logaritma on. Ee, o da birdi zaten. Dolayısıyla buradan E pilimiz ne gelir? sıfır nokta yüz on dört eksi sıfır nokta sıfır üç. Buradan E pilimiz kaç gelecektir? Bu durumda sıfır nokta yüz on bir volt gelecek diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi derişim pillerinden bahsedelim biraz. Şöyle diyoruz, elektrotları aynı, elektrolit derişimleri farklı olan elektrokimyasal pillere ne diyorduk biz? Derişim pili diyorduk. Bu pillerde elektrolit derişimi küçük olan yarı hücre anot, büyük olan yarı hücre ne olacaktır? Katot görevini görecektir. Yani derişimi küçük olana ne diyoruz biz? Unutmayın bunu, derişimi küçük olana anot yarı hücresi diyeceğiz. Ve şöyle, bu piller ne zamana kadar devam eder veya ne zamana kadar çalışır? E, derişimler eşitleninceye kadar pil çalışır. Derişimler eşitlenince de pil çalışmamaya başlar. Zaten biliyorsunuz e, elektrotlar aynı olduğu için arada aktiflik farkı yok. Dolayısıyla E sıfır pil ne olacaktır? sıfır olacaktır. E, derişimler de eşitlenince ne olacaktır? Bu sefer pil tamamen durmuş olacak diyoruz. Evet, şöyle bir örnek üzerinde olayı anlatmaya çalışalım. Bakın burada iki tarafta da kim var? Gümüş elektrotlar var. Ne yapacağız biz? Buranın derişimi bir molar, buranın derişimi kaç molar? sıfır virgül bir molar. O halde ne olacaktır? Sistem bunların derişimlerini eşitlemek için uğraşacaktır. Buranın derişimini artırabilmek için, buradaki A G artı iyonları derişimini artırabilmek için buradaki A G'lerin çözeltiye geçmesi lazım. Yani elektron verip yükseltgenmesi lazım. Yükseltgenmenin olduğu yere ne diyorduk biz? Anot. Bu derişimin de azalması gerekiyor ki sistem dengeye gelebilsin. O zaman buranın azalabilmesi için A G iyonları ne olacak? Gelip şu Elektrot üzerinde toplanacak. Dolayısıyla buna da biz ne diyeceğiz? Buna da katot diyeceğiz. Yani burada da ne olacak? İndirgenme olacak. O halde ben anot yarı tepkimesini şöyle yazabilirim. A G diyeceğim. Eşittir A G artı, bakın kaç molarlık çözelti burası? sıfır virgül bir molarlık çözelti artı ne diyeceğiz? bir elektron diyeceğiz. Katotta ne olacak? A G artı iyonları kaç molarlıktı burası? bir molarlıktı. Artı bir elektron alacak. Bu da indirgenmiş olacak. E bunlar arasında potansiyel farkı yok A G'ler arasında. Dolayısıyla E sıfır pilimiz ne olacaktır? sıfır olacaktır. O halde şöyle diyeceğim. E pil eşittir E sıfır pil eksi ne diyeceğiz? Yine şurayı sıfır nokta sıfır altı alalım. Bölü alınıp verilen elektron sayısı kaç? Bakın bir çarpı logaritma ne diyeceğiz? Q C diyorduk. Q C neydi? İsterseniz şuradan bir pil denklemimizi yazalım. Ne olacaktır? A G artı A G artı bir, bir molarlık eşittir A G artı sıfır bir artı ne diyeceğiz? A G diyeceğiz. Biliyorsunuz Q C şuydu. Ürün bölü neydi? Giren. Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi diyorduk. O halde şöyle diyeceğim ben buraya. E pil eşittir. E sıfır pil neydi sevgili gençler? Şöyle demiştik biz hatırlarsanız. Arada aktiflik farkı olmadığı için burası sıfır olacak. sıfır eksi diyeceğim. sıfır nokta sıfır altı bölü bir çarpı logaritma diyeceğiz. Ürünlerin birinci kuvveti, yani sıfır bir moların birinci kuvvetini alacağız. sıfır birin birinci kuvveti bölü ne diyeceğiz? bir molardı burası da. Ürün bölü girenden birin ne diyeceğiz? Birinci kuvveti diyeceğiz. O halde E pil buradan ne çıkacaktır? sıfır eksi sıfır nokta sıfır altı çarpı logaritma on üzeri eksi bir çıkacaktır. on üzeri eksi bir de buraya çarpım olarak geldiği için E pilimiz ne olacak buradan? Artı sıfır nokta sıfır altı volt çıkmış olacak diyoruz. Logaritma on zaten biliyorsunuz birdi. Dolayısıyla değerimiz sıfır nokta sıfır altı volt olarak çıkmış olacak. Evet, pillerin ömründen bahsedelim biraz. Sevgili gençler, <clears throat> yarı hücrelerdeki elektrotların cinsi ve kullanılan çözeltilerin derişimi biliyorsunuz galvanik hücrenin yerilimini etkiliyordu. Galvanik hücrenin büyüklüğü, elektrotların kütlesi, elektrotların temas yüzeyi, çözeltinin hacmi, tabi derişim ve sıcaklık sabit kalma koşuluyla pil potansiyelini ne yapmıyordu bunlar? Etkilemiyordu. Bunlar sadece pilin çalışma süresini değiştirir. Yani pilin içinde ne kadar elektrolit ve elektrot varsa, yani elektrolitin miktarı ve elektrotların kütlesel olarak hacmi, temas yüzeyi ne kadar büyükse pil kapasitesi de o kadar ne olacaktır? Büyük veya yüksek olacak diyoruz. Peki pillerin bitme süreleri neye bağlı? Hücrelerin içindeki kimyasal reaksiyonlardan dolayı akımın büyüklüğü, akım süresi, sıcaklık ve diğer başka faktörler gibi çevresel etmenlere göre değişebilir. Sıcaklığın artması pilin çalışma ömrünü ne yapar? Azaltır. Biliyorsunuz yüksek sıcaklıkta pillerin verimliliği ne oluyor? Düşüyor. Ayrıca sıcaklık, yani yüksek sıcaklık pillerin raf ömründe ne yapıyor? Kısaltmış oluyor. Devam edelim. Pillerin ömründen bahsedelim biraz. Evet. Pillerin uzun süre verimli bir şekilde kullanılabilmesi için neye dikkat edilmesi lazım? Bir, e, öngörülen voltaj neyse, yani pilin üzerindeki voltaj neyse ona göre belli bir akımla şarj edilmelidir. Bir diğeri, kısa devreye maruz bırakılmamalı, ani ve aşırı voltajla yüklenmemelidir. Çok düşük veya yüksek sıcaklıklarda kullanılmamalı. Üreticisi tarafından tavsiye edilen şarj cihazları ile şarj edilmeleri, darbelere, şoklara, titreşimlere maruz bırakılmamalı, uzun süre şarjda tutulmamalıdır. Ama şunu söyleyeyim ben, yeni nesil akıllı telefonlarda kullanılan piller biliyorsunuz uzun süre şarjda tutulsa bile sistem ne yapıyor? Kendisini otomatik olarak kapatabiliyor. Böyle bir özellikleri var. Evet, lityum iyon pillerden bahsedelim sevgili gençler. Biliyorsunuz bir pilin potansiyeli, pili oluşturan elektrotların yükseltgenme potansiyelinin farkıyla doğru orantılıdır. Yani anot ve katottaki yarı hücrelerin e, yükseltgenme pil potansiyeli ve indirgenme pil potansiyelleri ne kadar büyükse pilimiz nedir? O kadar yüksek bir potansiyel fark oluşturacaktır. Şöyle diyelim, standart indirgenme potansiyeli en düşük olan element kimdi? Lityum. Veya şöyle düşünebilirsiniz, tersten düşünecek olursak, yükseltgenme pil potansiyeli en büyük olan element kimdi? Lityumdu. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Lityumu anotta kullanarak potansiyeli büyük bir pil elde edebiliyoruz. Biz lityum iyon pilleri genelde nerede kullanıyoruz sevgili gençler? Bilgisayar bataryası olarak veya telefon bataryası olarak ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Çünkü bunlardan biz yaklaşık olarak üç nokta altı volta kadar bir potansiyel elde edebiliyoruz. Evet gençler, lityum iyon pillerde şöyle bir durum söz konusu. Dedik ki lityum ne olarak kullanılacak? Lityum anot olarak kullanılacak.
Titanyum dört sülfür de ne olarak kullanacak? Katot olarak kullanacak. Şimdi lityum iyon pillerde elektrolit olarak çözelti yerine ne kullanıyoruz biz? Elektriği iletebilen polimer yapıda bir katı kullanıyoruz. Lityum iyon pillerde elektrolit olarak kullandığımız çözelti yerine elektriği ileten polimer yapıda bir katı madde kullanıyoruz. Bu polimer maddenin çok e, orijinal bir özelliği var. İyon geçişine ne yapıyor? İzo, izin verirken, iyon geçişine izin verirken elektron geçişine izin vermiyor. Yani iyon geçişini sağlıyor ama elektron geçişini engelliyor. Lityum iyon pillerde dedik ki lityum neydi? Anot. Titanyum dört sülfür neydi? Bu da katot olarak kullanılıyor. Burada da pilimizin bakın anot yarı tepkimesi ve katot yarı tepkimesinin pil denklemi verilmiş diyoruz. Evet, lityum iyon pillerinin kullanım avantajları nelerdir? Onlardan bahsedip konumuzu bitirelim. Tekrar şarj edilerek defalarca kullanılabiliyorlar. Karbondioksit salınımları oldukça düşük. Kütlesinin küçük, ürettiği enerji miktarının fazla olmasından dolayı dizüstü bilgisayar, tablet ve cep telefonları gibi elektronik eşyalarda yaygın olarak kullanılabiliyorlar. Evet arkadaşlar, bugün konumuz burada sona ermiş oldu. Bir sonraki dersimizde elektroliz konusuyla devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.